Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 oynuyoruz. Bunu kardeşim yükledi. Bu hileli değil mi?
Evet, hileli.
<clears throat> Şimdi başlayalım.
63 aldım abla.
Şimdi bayağı bir araba var.
Yani 6x6. Oğlum.
Şimdi
4x4 de var.
burada Tura niye hepsini şu polis mi? Polis şeyi mi bu?
Evet. Hı-hı.
Aynen. O zaman gidelim. Ben bu evi istemiyorum. Süremiyorum.
Testere alacağım mı?
<clears throat> Bir dakika, ben bırakır mısın?
Götürür müsün ya?
Abi ya. Çok şanslıyım. Ben bu arabayı istemiyorum.
Niye?
Bu araba kötü.
Ama en azından yerine koysaydın.
Şu
Oluyor mu? Oluyor tabii.
olmuyor.
Testere alacağım mı?
Yok, onu almayacağım.
Yok, testere. Bu sana göre.
Şunu.
Ama bu ne ya? Minicik arabayı kullanıyorum.
<clears throat> Bu araba daha güzel tamam. Ben bunu daha iyi sürebiliyorum.
Aa, ne yapıyorsun?
Abi ya hep gittim.
Dur, böyle yapacağım mı? Böyle.
Yok. Ben dur o zaman şunu yapalım şöyle. Tamam bir dakika, ben biliyorum.
Kor. Kor.
Allah Allah. Ben bunu sürerim. Yani Tura niye onu seçiyorsun ki?
Ya ben belki hadi alsaydım. Oradan nasıl geçeceğim? Şöyle döneceğiz. Şöyle şöyle ne yapıyorsun?
Hah ya şimdi. Şimdi. <clears throat> Arkadaşlar eğer oyun videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi 210 milyonumuz var.
Gel bitirde kaç para verdim?
Bir dakika, ben bir şeylere bakmak istiyorum. Bir dakika şu anda dur. Burada ben oyunun sesini istemiyorum. Var mı burada?
O bunlar ayarla, ben bunu hepsini doğru yaptım. Ay bunları da yaptım.
Ha, ses diyor ya. Ses düzeyi %100, müzik ses düzeyi 24. Bunda
24 yap. Bu da 12 yap.
12 olsun. Bakayım.
Heh, tamam.
Heh, böyle daha güzel bence. <clears throat> Şimdi bir tane almadığımız bir araba vardı. Ford vardı sanki.
Fazla kısmı.
Yok.
Bunda ben bir tane daha almadım.
Şey vardı hani.
Ne?
Neydi ya?
Abi biraz kıslandırayım, bu ne ya?
<laughs> Hayır ya. Ben böyle hızlı seviyorum bak. Evet.
Ama
Şimdi görevler yapacağız sizinle. Şuraya bakayım, geçemedim. Şimdi görevleri yapalım sebeple.
abla bu araba vites atmıyor 3. vitesle. Vites atmıyor.
Kuyumcu soygunu diyor. Dur. Ne?
Bu 3. vitesle bu 3. vites atmıyor.
Tamam bir dakika.
Ama 3. vites atmıyor.
Tamam bir dakika. Bir dakika. Şimdi gözü kara diye bir şey var. Şimdi hemen bunu şey yapayım.
Bitiş çizgisine birinci olarak ulaş. Deneyelim mi?
Yani.
15.350 TL verecekmiş. Deneyelim bakalım.
Abla sen buna yenilirsin. Bu araba çok yavaş.
Bilmiyorum.
Abla yenilirsen yenil.
Şu an eğlencesine oynuyorum. Allah Allah.
Tamam.
Geri gidiyor araba. Şimdi bir dakika. Ama evet kaybedeceğim eminim.
Bu araba iyi. Dedim ben sana. Elen güzel bir araba alsaydık.
Bilmiyorum. Ama Tuğra sonuçta eğlencesine oynuyoruz yani.
Ama birazdan ben oynayabilir miyim? Ben de. Abla.
Tamam. Tuğra benden daha iyi oynuyor. O oynasın en iyisi. Ama ben biraz oynayacağım.
Ne?
Sen de şeyde oynarsın.
Ne?
Eğer buraya
Hı.
kaç like gelsin?
1000.
1000 like gelirse
100.000 like. 100.000 like.
100.000 like gelirse bunu kardeşim oynayacak.
Ha. Yok. Ha, bunda da ben oynayayım.
Kardeşim benden çok...
Bunda ben oynayayım.
Hayır, ben oynayacağım bunu.
Ha.
Bunu ben oynayacağım.
Tamam birazcık birazdan ben alacağım.
Çünkü Tuğra bunu acayip iyi oynuyor benden.
Bu evi alacağım.
<clears throat> Şöyle.
G73 alacağım. Ya bu ne ya Allah. Hayatımda daha yeni yavaş araba geliyor.
Sana söyleyeyim mi? En fazla 95 gidiyor şu an bu araba. 88, 89.
Bu. Üçüncü vites atmıyor ki bu.
Üçüncü vitesi şu an.
Ama dördüncü vites atmıyor.
Nereye? Ha, buraya dönecekmişiz. Abi onlar nerede? Ben neredeyim ya?
Abla onlar daha hızlı.
Çıkayım mı? Dur ya, şu biter zaten.
Çıkma çıkma.
Birazdan biter.
Gözükmüyor ki.
%60 ilerlemişiz. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bir dakika bir şey diyeceğim.
Bak 4 kişi varmış, sen de dördüncüsün.
Arkadaşlar bu arada okul bitti. Yani artık herkes belgesini aldı.
100 gün tatil.
Siz ne aldınız? Söyleyin.
Ben 3 tane iyi aldım. Öbürleri çok iyi.
Tuğra 1. sınıfa gidiyor. 2. sınıfa gidecek. Ben de 7. sınıfa gideceğim. Teşekkür aldım ben.
Sen okulu bitirince ben 10'a gideceğim. 10'a.
Hayır.
5'e.
Hayır.
6'ya.
Sen lisede oluyorsun, ben üniversite geçtiğimde.
Lise. Yo. Şeyde.
Tuğra ben şu an ortaokuldayım.
Orta.
Liseye gittiğimde sen ortaokulda olacaksın. Ben üniversitede olunca da. Ha bu. Bunda şey var aslında. Silah oyunu onu bakın. Bitti.
Ya şimdi ben oynayayım. Ya birazcık ben oynayayım.
Olamadı. Kaybettin.
Tekrar ne diyor?
Tekrar dedim ben.
Hayır.
Yok tamam. Şey var.
Ha.
Bu hani silahla vurma yeri var ya. Orası neredeydi? Dur haritadan bakalım bir.
Ver. Ver ben biliyorum. Polis yerine git.
Bir dakika.
Polis yerine.
Şurası mı?
Oraya git.
Şuraya.
Buraya git. Buraya git.
Şur.
Polis yerine.
Tamam.
Git.
Şimdi gidiyoruz. Şurada para oluyor bazen. Bir bakayım var mı?
Yok yok. Ben orada parayı aldım.
Aferin sana. Ya hiç bunun para bırakmadı. Para bırakmadı.
Bütün benzinleri de ben aldım. Yoldaki bütün benzinleri. Hoppala. Oha, konvoy olmuş lan.
Siz bekleyin kardeşim orada.
Yine o konvoy.
Buradaki Allah Ekber.
Buradaki garaj var.
O garajı sen almamıştın, ben aldım onu.
Yo ben.
Ben.
Bak şu doğru sesi atmıyor biliyorsun değil mi?
O gün video çekseydik Tuğra.
Ha.
Arkadaşlar eğer şey yaptığımda yollardan geçerken para falan gördüyseniz söyleyin. Çünkü biz şu an sadece yola dikkat edeyim. Tuğra hiç gördün mü para? Ben de. Ben nereye gidiyorum? Ben bir de turluyorum ya.
Abi hayır, dümdüz git git. Biliyorum ben biliyorum.
Polis yeri.
Al sadece polis üstünde sadece polis şeyi olmayınca yakalanıyorsun. Ama yavaş gidince yakalanmıyorsun. <laughs> Bugatti'yi alacak mı?
Tuğra Bugatti'yi ben süremiyorum.
Ben söyleyeceğim ama. Bugatti buradaki evde. Ha, sen nereye gidiyorsun? Ha doğru doğru doğru, bas bas bas.
Bakayım tekrardan.
Burada.
Yani ilk çıkıştan döneceğiz.
Biliyorum ben biliyorum. Git ya.
Bu oyunda güzel oyun.
Gel, yavaşla yavaşla.
Yani tavsiye ederim bu oyunu. Güzel. Ay. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ha şu direği kır.
Ben mi vurdum?
Diğeri kır. Kır.
Anlaşma diyor. Polis gösteriyor. Mavi olan yer haritada. Şimdi neredeydi?
Abi.
Polis ileride.
Ha git git git.
Burada ileride.
İler iler.
Ay polis beni görmüş müdür? Görmemiş şimdi. Aa burada.
Sağ.
Burası. Burası arkadaş.
Orada değil.
Burası.
Tamam bas.
O,
Nereye gidiyorsun sen? Tamire gidiyorsun tamire.
Ha.
Nereye gidiyorsun?
Şu silah vurma yeri nerede ya? Orada çünkü çok çok iyi para kazanıyorum ben orada.
Ya şurada şurada.
Şu kara olan yer mi?
Hayır hayır. Ha, orada.
Şurası.
Ha.
Poligon. Hatırlıyor musun Poligon'u? Biz oradan gelmiştik.
Polygon. Aynen.
La oyun kastı. Bir de arada oyun kasıyor. Ya benim beyin gitmiş.
Abi. Nereye gidiyorsun? Buna bas buna. Bas koş.
Kendisi giriyor mu? Yok bak. Girmiyor. Bot.
Girmiyor tabii. Ya da al kapıyı. Al. Silah al buradan elinden. İstiyorsan alma. Burada da silah var. Al.
Allah başladık. Uy. Şimdi
İnşallah güzel bir para kazan. Bu ne? Sen benden daha iyi oynuyorsun.
4 5 6 7. Dur saymayacağım. 38 saniyem kaldı. 20 yapmam lazım.
Sen benden daha iyi oynuyorsun gerçekten.
Oyun kasıyor bazen ya. O yüzden şey yapamıyorum.
Harbiden.
Ay.
Oha. Çocuk benden daha iyi şu ana kadar. Çocuk benden daha iyi.
25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ben geçemiyorum. Ben 1000 yaptım 1000.
Hadi hadi 31, 32, 33.
Bitti.
Hop ay be. Of, onu da vursaydım.
Ama güzel bir para vurdun ha.
14.850 TL oldu.
Arabaya arabın geçecek gidiyorlar. Ama ben oynayayım abla.
Şimdi ay. Tura ya dedim ya 100 bin like gelince şey olacak.
Abla lütfen ya. Abla lütfen lütfen. Hayır abla lütfen abla birazcık ya.
Sen oynuyorsun zaten.
Ya abla ben. Ya abla lütfen.
Tam 5 dakikada oynayayım sonra şey yaparsın.
5, 4, 3, 2, 1 ver.
Şimdi 5 dakika öyle değil canım. Birinci sınıfta sana hiçbir şey öğretmemişler ya.
59, 58,
Tuğra öyle değil. Burası 17 dakika olunca. Ay!
17, 17, 17.
20.
Hiç olmaz. Para benden, para benden.
Kardeşim madem. Şimdi ya sıkıldım. Şimdi
Polis var, polis var. Hızlı git.
polis yok.
Polis bize yakalamaz.
Şimdi şu ne?
Polis arabası çok yavaş. Ha?
Sahil devriyesi.
Ama sen buna yenilirsin, sen buna yapma.
Parkur yaşında birinci ol. İstemiyorum.
Yapamazsın. Ama koş koş koş. Ha, tamam. Ya diğer uç abla.
Şehir rallisi.
Ama sen bunu kaybedersin ki.
Biz hiç... Ya bu ne ya?
Taksi oynayacağım mı taksi?
Şöyle araba seçelim.
Ben oradaki arabaları hepsini aldım.
Nereden bakayım?
Şaka yaptım abla.
Belki bir tane sana geldi. Vay araba yok. Merhaba kardeşim merhaba. Bakayım ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun ki.
Al bunları, bunu alma, bunu alma.
Şimdi
Çok yavaş bu. Yavaş. Şöyle. Baba.
şunun bagajını açabiliyor muyuz hiç? Ha böyle mi açılıyor?
Hı hı.
Bu 41.000, 60.000, 58.000. Keşke böyle şey yazsa.
Ne? Hı.
Hani satına falan yazıyor ya.
Hı hı.
Burada işte kaç kilometre gidiyor gibime bir şey yazmalı lazım. Tabii benim arabalarla ilgili yok.
Roblox'ta var. Ha,
Şimdi arkadaşlar bunu mu alayım? Bu mavi mi? Yoksa bunu mu? Hangisi sizce?
Duyuyorum. Ya size bir şey diyeyim mi? Bu biraz...
Al bak öbürü çok yavaş.
Bunu mu sürsem ya?
Al. Al bunu sür.
Bunu süreyim.
Hayır.
Tamam, bunu alacağım.
Ayağımı al al.
İkisini de alacağım.
Al yok artık ya. Alma alma alma.
İkisini de aldım.
Al ya.
Evet. Tamam, kalsın. Ay. Şunu fullleyelim. Fullleyelim.
Niye fulluyorsun ya?
İşte. Ya. Abi ya ben bir şey yapıyorum çıkmıyor. Allah Allah. Oyunu da oynayacağım. Ne haber var? Ya kaç var? Bu da 43.550 TL'ye alıyoruz.
Ya en yavaş arabayı aldın şu ana kadar.
Tura ben yavaş arabaları şey yapıyorum. Ay hiç böyle süremem.
Hadi.
Şimdi.
Öbüründen daha yavaş bu.
Arkadaşlar şimdi şuraya bir yere park edip Tura'ya vereceğim. Tersten gidiyor. Şuraya geçelim. Peşimize kapılan.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
La Allah.
Yavaş yavaş.
Polis polis.
Fren fren fren. Bozun bak bak o mavi yeri geçince basabilirsin.
Evet arkadaşlar, polis varsa kesinlikle hız yapmayın.
Aynen.
Polisin mavisinden
50 ile gitmeyin. 50 ile gitmeyin.
Evet.
Yoksa
Polisin mavisinden çıkınca direkt şey yapacağım.
bas.
Çıktım. Benim aslında sokaklarda bırakacağım. Şimdi nereye bırakabilirim? Şuraya bırakayım. Fark etmiyor. Evet. Şimdi ben oynamıyorum.
Şimdi ben oynuyorum.
Şimdi Turay veriyorum. Hadi bakalım.
Ben G63 aldım.
Hadi sen de oyna. Sen ne yapacaksın?
G63 alacağım işte. Allah Allah.
G63.
G63. G63.
Arabaların markalarını da söylesene. Öyle hızlı hızlı geçiyor.
Arkadaşlar G bak G63 G63 Lamborghini. Bunun ismini bilmiyorum. Ford Focus.
Ben oynayayım mı?
Ay. Hakkım sana vermeyeceğim.
Tamam yeter yeter, al artık ya.
Ya G63'ü biliyorum 6x6'yı.
Ay buna ay şuraya.
Hayır. Tesla almayacağım. Abi nerede gitti bu? Heh, sonunda buldum ya.
Bu mu G63?
Evet. G63 aynen.
Nereden biliyorum bunun G63 olduğunu?
Bak. G.
Hemen.
Ha, bekle bekle. Allah Allah.
G. G. Bak G. G ile başlıyor.
Sonra.
G 63. Annem. Annem. Bu felaket hızlıymış ha. Hızlıymış ha.
Hadi hadi.
Benzin doldurup oluyor. Ben böyle...
Sen ya buradan niye girdin? Abi böyle bir araba gerçekte var mı?
He?
Böyle araba gerçekte var mı?
Var. Vallahi var.
Tamam. Şimdi Tuğra soru soruyorum. Tuğra, sence Lamborghini mi daha hızlı yoksa Bugatti mi?
He. Bugatti.
Tofaş mı Toyota Corolla mı?
Ay.
Toyota nerede?
Dalga mı geçiyorsun abla?
Evet.
Aa.
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Biz.
Biz Galatasaraylısınız. Ama bu ne ya? Boş boş gidiyoruz. Şarkı.
Tuğra kız. Videodayız Tuğra. Şu an bizi görmeniz lazım. Öyle bir şey yapıyoruz ki. Bak bak bak. Limon dansı. Dunk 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 dunk.
Oyun kasıtlı. Ya ne yapıyorum ya?
Tuğra sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum abla. Vallahi bilmiyorum. Allah. <laughs>
Kaza yaptım. Hemen bir 50 lira alabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Ne oldu?
Ben oynamıyorum ya, canım sıkılıyor.
Ben de canım sıkılıyor.
Böyle boş boş duruyorum.
<laughs> Abi biraz önce sen mi oynadın ya? Aa, bunda drift modu yok.
Aa, çok kötü bir eksiklik değil mi Tuğra?
Evet.
Bunu drift yapılır mı ya?
Evet. Yapılır.
Evet, şaka drift.
<laughs>
Arkadaşlar sizin Tuğra kaç yaşında? Birinci sınıfa geçiyor. Tuğra sen de söyleme.
6.
Değil. Ya Tuğra niye söylüyorsun ya?
<laughs>
7 aslında arkadaşlar. Bu Temmuz ayında 7 yaşına girecek.
Öbür Temmuz'da da 8'e gireceğim.
Tuğra,
İnşallah.
evet, ben bu sene 12'ye gidiyorum.
12'ye girmeyeceksin ya.
12.
11'e gireceğim.
12.
Aynen doğru 12. Oo bak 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 bak. Yanıyorum yanıyorum. Oh yeah.
Evet.
Tuğra şimdi bir matematiğini ölçeceğim. Ölçeceğim Tuğra, hazır mısın?
Hı hı.
Tuğra 5 artı 100.
Ne?
5 artı 100.
105.
Tamam şimdi sen bana sor.
Ama 1000 artı 1000. Nereden biliyorsun?
Bilmeyeyim mi Tuğra?
Ne?
Sus müziği. Tuğra dur. Şimdi arkadaşlar size şimdi bir soru soruyorum.
Aa!
Sizce 30'dan 12 çıkınca kaç kalır?
Ya geçemedim. <laughs> 30'dan 12 mi?
Evet.
18.
Bakalım. Kimler? Ben doğru ya da yanlış demiyorum şu anda.
Ford alacağım ya.
Bakacağım yorumlara. Ay.
Ford alacağım. Allah Ford alacağım yerinden. Yerinden Ford alacağım.
Dün gece yaptım. Tamam mı?
Uykum yok diyor. Devam ettiler arkadaşlar.
Yok. Okulun olduğu zamanlar kalkmam.
Hı. Hı.
Okulun olmadığı zamanlar 7, 6 ayaktayım ya. Bu nasıl bir şans?
Ya dur.
Oh.
Ne oldu?
Kafamı vurdum.
<laughs> Şimdi 20 oldu. 5 dakika kaldı.
Şu an var ya beni öyle bir görürsünüz. Oy. Oyna.
Ya G63 bir çekil ya. Keşke araba kendi kendine hareket edebilirse.
Ya.
Ya. Ya. Hoppa. Ayağım var ya.
Tuğra.
Döverim ya. Böyle yaparsan döverim gerçekten. Ya yapmıyorum.
Artık bir arabalarını gezdirsene, evi gezdirsene mesela. Bir merak et.
Ha, bekle bekle. Hem ya.
Arkadaşlar siz Car Simulator 2'yi oynuyor musunuz?
Hileli hem.
Bu hileli mi?
Hileli.
Tam hileli işte. Nasıl çıkaracağız şimdi onu? Aha.
Abi bu yüksek araba yüksek. Çok güzel çıkar. Allah öyle yaptım.
Ben o arabayı var ya.
Vallahi döverim.
Uy.
Oy. Pasaya çıktık.
Sıfır tolerans hadi git.
Hadi git boktan.
Durma.
Durma mı? Nasıl?
Durma. Sıfır tolerans hadi git durma.
Durma. İnşallah durarsın inşallah görününce.
Yüreğim sordu. Tura.
Tamam arkadaşlar bir şey demedim. Siz sadece şarkıyı söyleyin.
Pazar günü konseri var ve ben gidemiyorum.
No.
Tuğra.
Ha.
Bozmasın.
Ne?
Arabayı çıkar oradan.
Niye?
Çıkar.
Niye?
Çıkar.
Niye?
Bozulur.
Yok, bozulmuyor ki.
Bozulur.
Bozulmuyor. Arkadaşlar ev şimdi tanıtacağım bak. Bak ev böyle.
Buradan merdiven çıkıyoruz. Tövbe tövbe nasıl?
Evet. Böyle.
Burada koltuk. Tuğra ben anlatayım senin yerine. Burada mutfağımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içkiler falan. Burada koltuk falan var. Ondan sonra bu kapıyı açtıktan sonra burada bizim yatak odamız var. Sonra hemen burası balkon herhalde. Evet, balkon. Burası böyle camlı.
Camlı değil ki bura.
Şurası camlı.
Nere?
Ev tarafı.
Evet bura camlı.
Sonra aşağı iniyoruz.
Buradan da garajımıza.
Burada vazo falan var. Böyle koridor.
Sonra da garajıma geliyoruz.
Sonra garaj. Bizim bu oyunda kaç arabamız var?
Sonra ara. Ne bileyim ben.
30-40 tane var mı? Fazla mı yoksa?
Fazla. Bilmiyorum ki. Saymadım ki.
Neredeyse bütün şeyleri aldık arkadaşlar.
Ha harbiden sayılır. Sayılır ama.
Ama bir tane arabayı almadık ya.
Ne? İsmi ne ki ya abla?
İsmi mi?
Ha. Ya 63 mü?
Yok Tuğra, başka bir böyle kırmızımsı mavimsi bir renk. Kırmızı ve mavi karışık bir renk. Ama işte
For.
sen atsın.
Polis var inşallah arabaları çekmez.
Tuğra bana şimdi sen bir kelime söyle. Ben o kelimeyle bir şarkı söyleyeyim. Kelime söyle.
Bilmem kelime.
Sen kelime söyle Tuğra.
E. E ile V harf.
Hayır öyle değil. Mesela evdir. İşte sokak gibi.
E. Sokak gibi.
Söyle.
Söyle.
Tuğra taklit mi yapma?
Tuğra taklidi yapma.
Sen malsın.
Sen de malsın. Ben malım.
Hı.
Bir. Uuu, mükemmel. Ha.
İzledin mi yeni bölümünü?
Hayır, hayır.
İyi tamam. Sonra ben bir şeyler diyeceğim. Ondan sonra şey yaparız. Hı. Ya niye bütün arabaları buraya koyuyorsun? Sesli konuşuyorum. Niye sessiz konuşuyorsun?
İşte Allah Allah. Koyamaz mıyım? Benim evim değil mi?
Hayır onu demiyorum. Niye sessiz konuşuyorsun?
İşte canım istiyor.
Keşke böyle suya koyunca bozulsa. Da. Neyse.
O bak lastiklere bak. Bak oha altın lastiği. Ana bunun lastik de bu.
Bu ne jantı Tuğra?
Ne?
Hangi jant?
Ne bileyim ben.
Jant güzel mesela. Hadi. Tamam hadi o arabayı da koy sonra ben alayım.
Arkadaşlar bu arabayı koyup ablam size ne diyeceğini bilmiyorum. Ablam kendi bilir. Bilmem. Dur bakayım, dur dur.
Cumburlop yap. Cumburlop.
Dur dur. Dur.
Tamam ver.
Dur bekle bekle. Dur bekle. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Bekle bekle lütfen. Bekle bekle bekle. Bu demiri kaplayacağım. Bu araba nasıl buradan çıkacak?
Hı.
Hı?
Araba oradan çıkmaz. Çıkar. Çıkmaz. Çıkar.
Nasıl çıkartarım?
Çıkar tabii.
Ha. Geri geri çıkacağım.
Ne yapıyorsun Tuğra?
Çıkartayım mı?
Ne yapıyorsun?
Çıkartabilir miyim? Çıkartamaz mıyım?
Çıkartamadım. Çıkartamadım. Hani? Çıkartamadım. Çıkmıyor, çıkmıyor. Tıt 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 tıt.
Hı. Hı.
Aa çıktı ama. Aa masanın üstüne çıkmış herhalde.
<laughs>
Aynen masanın üstüne.
Ne oldu? Bak ben sana daha akıllıyım.
Ya kesin.
<laughs>
Keşke bu oyunda şeyimiz olsaydı.
Ne?
Böyle ne bileyim ailemiz, çocuğumuz, okul olsaydı, okula götürüp getirseydik.
Harbiden ya. Harbiden.
Böyle ev, yemek yapma gibi bir şeyimiz olsaydı.
Evet. Harbiden. Evet.
Ne yapıyorsun sen? Araba oyunu. Tamam ver.
Harbiden de gerçekten bunu kaplayacağım demedim mi? Son.
Tamam. Tamam bana bak. Bana bak.
Tamam. Bak, hayır, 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 hayır.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bir şey diyor musun?
Bir şey diyorum arkadaşlar. Bir de öbür yarın videomuzda çok çok bir sürü para kasacak, her şey yapacağız.
Ya he he. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Ya he he dedi. He he dedi.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.